Abi.
Aleykümselam Bilal.
Nasılsın abi?
Sağ olasın, sen nasılsın?
Merhaba.
Merhaba kardeşim. Kızım bize iki tane çay getir.
Abi ben içmeyeyim, sağ ol abi.
İç iç Bilal.
Yok abi estağfurullah, karşında içmeyeyim.
Oğlum iç ya, ne olacak? Sen yan tarafta içersin, ben karşım boş kalır.
Getir abi getir. Tamam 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 Murat abi.
Söyle Bilal.
Abi biliyorum çok oldum ama.
Çok mu oldu?
Evet. Bitireyim abi. Müsaade edersen.
Devam et Bilal.
Karım bugün doğum yapıyor abi.
Hayırlısı olsun Bilal.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Eyvallah.
Vallahi bugün bir tane kızım oluyor abi. Ee, senden izin istemeye geldim abi, bugün gideyim mi?
Hayırlı olsun. He, kızın geliyor.
Geliyor abi.
Onu karşılamaya gideceksin he.
Nasipse abi.
Nereden geliyor? Kızın nereden geliyor yani? Hacdan mı geliyor?
Şeyden.
Nereden gelecek ki gidip karşılayacaksın? Sen mi doktorsun Bilal?
Şeyden geliyor.
Şimdi hastaneye gidecek.
Şeyden geliyor abi.
Doktorlar zaten bırakmıyor oğlum bak. Bizim de çocuklarımız var. Doktorlar bırakmıyor kimse gitsin onun yanına. Tamam.
Tamam.
Sen dışarıda eşek gibi dışarıda kalacaksın bir. İkincisi seni içeriye almazlar. Neden?
Neden abi?
Neden?
Neden?
Çünkü doğumhane orası. Anladın? Çamaşırhane değildir orası. Seni almaz Bilal. Ya Allah aşkına böyle sorunlarla gelme benim yanıma ya.
Abi ben...
Gelme abicim, gelme gelme.
Abi niye kızıyorsun?
Kızacağım tabii Bilal, bir sürü işimiz gücümüz var. Abi benim, abi benim, abi benim eşim doğum yapıyor. Ulan yapsın sana ne?
Kızım olacak abi.
Ya isterse kız olsun isterse erkek. Fark ediyor mu? Sonuçta senin eşin doğuracak bir şeyi. Taş getirmeyecek ya. Sen mi gidip halledeceksin bu işi?
Çay geldi.
Doktor sen misin?
Çay geldi.
Gel kızım. Yarın bu açık olmuş ya. Bilmiyor musunuz ben böyle çay içmiyorum? Çık dışarı. Bilal.
Buyur abi.
Bana bak abicim. Çayını iç, karıştır, iyice karıştır. İç bir yudum da iç de sonra deme ben bir çay içmeden de gönderdiler beni. Tamam. Burada adam gibi çalışırsan geçersin, çalışırsın. Tamam.
Tamam abi.
Çalışmıyorsan da diyeceksin abici ben sizinle yapamıyorum. O zaman ne yapacaksın? Siktir olup gideceksin evine. Tamam. Eşin yatacak, sen de öyle başucunda ninni mi söylüyorsun artık, şarkı mı söylüyorsun? Ne söylüyorsan söylersin. O benim bileceğim iş değildir Bilal. Anladın?
Anladım abi.
Burada biz, ben dahil, kardeşlerim dahil, Ali olsun, İdris abim olsun, herkes burada çalışıyoruz. Bilal Bey benim, ulan benim eşim doğum yaptığında ben neredeydim biliyor musun?
Nerede?
Antalya'daydım.
Oo.
Adam adam benim arıyor beni, eşin doğum yapıyor. Ya kardeşim ne yapayım? Eşim doğum yapıyorsa ben mi gidip şey yapacağım ya, affedersin. Öyle değil mi? Sen orada bir işin var mı? Yok. Var mı oğlum?
Yok abi.
O zaman niye diyorsun bana izin ver?
Abi. <laughs> Oğlum bak. Kanka.